Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde doğal afetler konusunu ele alacağız. Ee, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Doğal afetlere her zaman hazırlıklı olmamız gerekir. Yeryüzünde veya gökyüzünde meydana gelen doğa olaylarından bazıları canlılar için zararlı olabilir sevgili öğrenciler. İnsanlar ve diğer canlılar üzerinde zararlı etkilere yol açan bu doğa olaylarına doğal afetler denir sevgili öğrenciler. Dünyada doğa olaylarının yol açtığı çeşitli doğal afetler yaşanır. Deprem, fırtına, çığ, heyelan, sel baskını ve yıldırım düşmesi gibi dolu ve don olayları ülkemizde en fazla görülen doğal afet türlerindendir sevgili öğrenciler. Doğal afetlerin özellikleri sevgili öğrenciler, doğal afet en geniş anlamı ile insanlara zarar veren olaylara denir. Başka bir ifadeyle can ve mal kaybına yol açan doğal olaylardır. Afetin ilk özelliği doğal olmasıdır. İkincisi ise can ve mal kaybına neden olmasıdır. Afetin diğer bir özelliği ise çok kısa bir zamanda meydana gelmesi ve başladıktan sonra insanlar tarafından engellenememesidir. Can ve mal kayıplarına yol açmayan doğal afetler, doğa olayları doğal tehlike olarak isimlendirilebilir. Doğal tehlike. Can ve mal kaybına yol açmayan doğal afetlere doğal tehlike diyebiliriz. Doğal olayların afetlere neden olmasında yeryüzü şekilleri, jeolojik yapı ve iklim özellikleri ile insan faktörü etkili olmaktadır sevgili öğrenciler. Doğal afetler nelerdir peki? Bakalım teker teker isterseniz. Öncelikle deprem, en büyük doğal afetlerden birisi depremdir. Ee, jeolojik doğal afetler grubuna girer. Deprem yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yüzeyini sarsma olayıdır sevgili öğrenciler. Zelzele de denir. Eskiler zelzele diyor buna. Magma üzerinde yüzen levhalar konveksiyonel akım sayesinde sürekli hareket halindedir. Kıtaların hareketiyle plato sınırlarında kaynama ve ayrılmadaki sürtünmeden oluşan enerjinin aniden büyük bir güçle boşalmasıyla ortaya çıkar. Yer katmanlarında oluşan şok dalgalarının sebep olduğu doğa olayına biz deprem diyoruz. Depremin nasıl oluştuğunu, deprem dalgalarının e, içinde ne şekilde yayıldıklarını, ölçü aletleri ve yöntemlerini, kayıtların değerlendirilmesini ve depremle ilgili diğer konuları inceleyen bilim dalına sismoloji diyoruz. Depremi inceleyen bilim dalına sismoloji diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, depremler yap, yaş, yapmış olduğu büyük yıkımlara görüyorsunuz örnekteki gibi. Çok büyük bir doğal afete neden olur sevgili öğrenciler. Depremlerin başlıca zararları ise şunlardır sevgili öğrenciler. Büyük ölçüde can ve mal kaybına yol açabilir. Heyelan, yangın veya sel olaylarına neden olabilir. İnsanların psikolojilerini olumsuz olarak etkiler. Su kanalizasyon, doğal gaz ve petrol boru hatları zarar görebilir. Kara, demir yolları ulaşımı aksayabilir. Büyük depremler sonucunda okyanuslarda tsunami dediğimiz dev dalgalar oluşabilir. Peki heyelan nedir? Diğer bir doğal afete geçiyoruz. Heyelan ya da toprak kaymasıdır diğer adı. Zemini kaya veya yapay dolgu malzemesinden oluşan bir yamacın yer çekimi, eğim, su ve benzeri diğer kuvvetlerin etkisiyle aşağı veya dışa doğru hareketidir. Yani toprağın kaymasıdır sevgili öğrenciler. Heyelanlar çok büyük hızla gerçekleştirdikleri için önüne ne gelirse yıkar ve bütün e, büyük zararlara neden olabilir. Büyük heyelanlar aynı zamanda e, toprakta ve o çevresinde derin izler bırakır. Türkiye'de en fazla heyelanların göründüğü yerler Karadeniz bölgesi, özellikle de Doğu Karadeniz bölgesidir. Bunun sebebi de bol yağış, toprağın bol yağış almasından kaynaklanır sevgili öğrenciler. Evet, görmüş olduğunuz heyelan resimlerine büyük yıkımlara sebep olmuştur. Yanardağ patlaması nedir peki? Yanardağ patlamaları sevgili öğrenciler, yanardağ ya da volkan, magmanın iç katmanlarında bulunan yüksek basınç ve yüksek sıcaklıkta erimiş kayalara diyoruz bu dünyanın içindeki. Bunların dışarı püskülerek çıktığı coğrafi yer şeklidir. Genelde bunlara yanardağ patlaması diyoruz. Ülkemizde çok sık görülen bir yanardağ patlaması yoktur. Özellikle İtalya'da, Endonezya'da, bu tip İzlanda'da yanardağ patlamaları büyük zararlara neden olur. Evet, yanardağ patlamalarını görmektesiniz örnekleriyle. Ee, hava olaylarından bir diğeri seldir sevgili öğrenciler. Sel bir bölgede toprağı belirli bir süre için tamamen veya kısmen su altında bırakan ani, büyük ve düzensiz su akıntılarına verilen isimdir. Yani güçlü su akıntısıdır. Önüne gelen ne varsa yıkar ve büyük zararlara sebep olur. Bir akarsu veya deniz, göl gibi büyük su kütleleri kimi zaman fazlasıyla suyla yüklenir. Bunun sonucunda taşarak yatağından çıkar. Aşırı yağışlar da buna sebep olabilir sevgili öğrenciler. Ve sel adı verilen bir doğal felakete neden olur. Görmüş olduğunuz resimdeki gibi. Çığ nedir peki? Bu da ülkemizde görülen bir doğal afetlerden biridir. Çığ genellikle e, farklı nedenlerden dolayı dağdan aşağıya doğru kayan büyük kar kütleleridir. Bol kar yağışı olduğunda taze kar tabakasının altındaki eski tabakayla iyi kaynaşmaması sonucu rüzgarın kaldırdığı büyük bir kar kütlesinin aşağıya inerek alttaki kar tabakası üzerinden kayması sonucu ve bir hayvan veya kayakçının oynar tabakayı çiğneyerek hayat, harekete gelişmesi, harekete geçirmesi sonucu ortaya çıkan bir e, kar kütlelerinin kaymasıdır sevgili öğrenciler. Çığlar da büyük zararlara sebep olan doğal bir afettir resimde gördüğünüz gibi. Fırtına nedir peki? Hızlı esen rüzgar kendi kuvvetinin yanında çevresini de etkiler. Özellikle estiği denizde veya okyanusta suları kabartarak büyük dalgalar oluşturabilir. Fırtınaya yakalanan yelkenli tekneler herhangi bir liman veya da marinaya sığınamayacak kadar açıktaysalar fırtınaya hazırlık yapmaları gerekir. Şiddetli rüzgara karşı yapılacak en etkili önlem yelkeni e, açmadan vurmaktır. Bunun anlamı yelkeni alanını küçülterek rüzgardan daha az faydalanmaktır. Fırtına da büyük bir felakete neden olabilir. Görmüş olduğunuz şiddetli rüzgara da biz fırtına diyoruz. Fırtına sonucu, fırtına sonrasında oluşan hortum da büyük bir doğal afettir resimde gördüğünüz gibi. Orman yangınları da bir afettir. Sevgili öğrenciler, orman yangını doğal ya da insani sebeplerden ortaya çıkan ormanların kısmen veya tamamen yanmasıdır. Yıldırım düşmesi sonucu da olabilir, yanardağ patlaması sonucu da olabilir bu orman yangınları. Ya da yüksek sıcaklık gibi doğal sebeplerden de ortaya çıkabilir. Ormanlar yanması ekolojik olarak birçok zarara sebep olur. İklim değişikliği, kuraklık gibi sonuçlar ortaya çıkabilir. Ya da ormandaki canlıların yaşam ortamlarının bozulması gibi o canlıların da yaşamlarını sona erdirebilir. Birçok etkisi vardır orman yangınlarının sevgili öğrenciler. Görmüş olduğunuz resimlerde de çok şiddetli orman yangınlarını görmektesiniz.
Peki hortum nedir? Hortum, kümülüs bulutlarla bağlantılı olarak silindir şeklinde dönerek gezen bir rüzgar türüdür. Bu hortum bulutlardan veya bulutlardan yere kadar uzanır. Büyük yıkıcı güce sahip olan bir doğa felaketidir. Hortumlar hakkında bilimsel teori ilk olarak bin dokuz yüz on yedi yılında Alfred Wegener tarafından üretilmiş. Bu teori günümüzde doğru olarak kabul edilmektedir. Bir denizin ya da gölün üzerinde meydana gelen bir hortum, yerden emdiği sular ile su hortumu da oluşturabilir sevgili öğrenciler. Evet, görmüş olduğunuz birer hortum örnekleridir. Dersimiz bu kadardı. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.